Arabalarımız geliyor.
Evet.
Ee, büyük arabalar geliyor. Bu köprüyü de sit alanı...
Burası ayrı bir e, sorun diyorsunuz.
Evet, burası ayrı bir sorun.
Ha. Hı hı.
Bu şey olarak ayrı bir sorun. Ee, İstanbul'dan gelen cenaze arabalarımız, büyük arabalarımız burada gelmiyorlar, geçemiyorlar köprüden, mağdur oluyoruz.
Hı hı.
Bu köprünün e, öne, en önemlisi bir çaresi bulunması, bir çare bulunmasını istiyoruz bu köprüye biz.
Abi abi abi. Hı hı.
Ee, bütün büyük arabalarımız burada kalıyor, köye çıkamıyorlar.
Hı hı.
Özellikle cenaze arabalarımız kışın geliyorlar, köylerimize çıkamıyorlar.
Hı hı.
Çok sıkıntı, buna bir çare bulunmasını, buna bir çözüm bulunmasını istiyoruz.
Şimdi şu şu yolun genişlemesini mi istiyorsun?
Bu yolun genişlemesini istiyoruz. İşte önemli olan bu kaza da oluyor. Çok da dar, virajlarda dar.
Evet.
Özellikle bu burada kaza da oluyor. Dabanın derine indir veya dabanın derine in, inip büyük araçların buradan genişletip geçilmesini, bu sorunun çözülmesini istiyor önem, en önemlisi.
Burası benim zamanımda, muhtar olduğum zamanında zemin etüdü yapıldı buraya.
Hı hı. Şöyle döndü o. Hı.
Buraya, buraya zemin etüdü yaptılar.
Hı hı.
Sağlam çıktı köprü.
Hı hı.
Yıkmadılar o zaman. Bu demir yolu ilk baştan tamir olurken, yıkılırken yıkmak istenildi, yıkılmadı.
Hı hı. Hı hı.
Belli bir şeyler oldu. Buraya aşağı yukarı bir buçuk iki metre doldu burası. Ben buraya bir kamyon şey doldurdum, beton doldurdum buranın çevresine. Arabalar geçemiyordu o zaman şeyden, şu çukurdan.
Hı hı.
Ondan sonra geldiler burada zemin etüdü yaptılar. Köprü sağlam çıkardılar.
Şimdi buraya Si- Si- Sivas mı bakıyor, Tokat mı?
Bile bile
Tokat.
demir yol olarak dört işletme Sivas.
Demir yolları devlet bakıyor, değil mi?
Sivas dört işletme Sivas bakıyor.
Demir yol olarak Sivas bakıyor.
Dört işletme, dört işletme, dört işletme,
Demir yol olarak Sivas bakıyor.
Sivas bakıyor.
dört işletmeden adamlar geldi buraya, zemin etüdü yaptılar.
Hı hı.
Buraya sondaj vurdular. Sağlam çıktı bu köprü, yıkılmaz dediler. Tarihi eser olarak bıraktılar burayı.
Hı hı.
Ama bilinçli ama şey olarak yani köprü yıkılmasını biz çok istedik.
Siz, siz, siz şöyle yapın, e, muhtarlar olarak dilekçenizi hazırlayın, e, valiliklere e, sunun.
Şimdi, şimdi benim zamanımda ben duruyor dilekçelerde en az üç sefer dilekçe verdim dört işletmeye.
Hı hı, hı hı.
Dört işletmeye. Benden önceki muhtar da verdi. Sağlam çıktığı için dokunamadılar. Dokunmadılar.
Evet, o zaman başka çözüm bulsunlar.
Ben buranın,
Başka, başka çözüm bunun ya alttan oradan gidecek ya da burayı alıp buraya suyun suyun gidermesi için başka sistem yapacaklar.
Hı hı. Hı hı.
ben demir yollarında görevliyken buranın Zile'den Sivas'a kadar tomografisini çektirdim.
Yoksa buranın
Bunun içinde görevli olan bendim zaten o zaman.
Hı hı, hı hı. Hı hı.
Her taraf çürük çıktı, bu tarihi eser ama çok sağlam çıktı. Bunu indiremediler, yıkamadılar.
Hı hı.
Ama bu köyler, özellikle benim kendi köyüm, buranın yüzünden çok mağduriyet yaşıyoruz yani.
Evet.
Cenazemiz İstanbul'dan Tokat civarından geldiği zaman şurada yukarıdaki köyleri dolanmak zorunda kalıyor.
Evet.
Kış gününde geçemiyor yani. Eğer bir şeyimiz varsa bu köyleri bu çileden kurtaralım yani. Bu, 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 bu.
kenarlarında yaya geçidi vardı buranın.
Evet.
Bak
Hı.
Burası büyük bir sorun bizim için yani.
o kadar doldu, yaya geçidi vardı.
Köyünüze gidecek, buradan yol istiyorsunuz.
Başka başka şey yok yani burada.
Evet. Hı hı. Peki.
Başka geçecek yer yok yani.
Buranın yıkılması da Sanmıyorum.
Peki. Peki, e, gene de siz dilekçenizi hazırlayın. Burası olmazsa sonuçta oraya siz dilekçenizi tekrardan ye, ye, yenileyin.
Dilekçe verildi. Kaç sefer dilekçe verildi? Benden önceki muhtar da verdi. Biz de verdik. Yani
O dilekçeleri de getirin. Ben de özellikle gidip e, hem e, Tokat Valine hem de e, Sivas Valine sunacağım.
inşallah. İnşallah.
Tamam.